Türkiye'nin en iyi iddaabilir kanalı.
İlk maçımız altı yüz yetmiş altı kodlu mücadele, ee, Yunanistan Ligi'nden.
Şanslı oluyor.
Dediğim gibi e, sakatlığı takip etmeye çalışıyoruz. Her ne kadar izleyemesek de zaten oldukça düşük gördüğünüz gibi.
Oranı
Craiova kendi evinde oldukça etkili. Jönköping takımıyla dizilip bir şeyler yapmaya çalışacak.
Şükrü Öğütlü ile İddaabilir T V.
Evet sevgili bahis severler. Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'ye hoş geldiniz. yirmi dokuz Ocak Salı gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Kusura bakmayın e, geç kaldık ama bu videoda anlatmıştık biliyorsunuz. E, orada iddaa nasıl oynanır ve video düzenimiz hakkında bilgi vermiştik. Evet, bugün günlerden salı ve maalesef biz e, anca geç vakit yükleyebiliyoruz videoları biliyorsunuz. O yüzden hızlı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. İnternet problemi de yaşıyoruz zaten. O yüzden çok çok lafı uzatmayacağım. Siz de zaten çok beklediniz. O yüzden düşüncelerimi söyleyeyim ben hemen hızlı bir şekilde. Bu videoyu çok montajıyla da uğraşmayacağız. Dediğim gibi o videoyu izlemeyen varsa lütfen izlesin. Instagram'dan çok fazla soru geliyor. E, video düzenimizi öğrenmiş olursunuz en azından. Bir de kupon tutturamayan arkadaşların neden tutturamadığını o videoda anlatmış oluyoruz. Çünkü gayet güzel geçirdiğimiz bir hafta sonu vardı. Yani çok kötü değildik. Cuma günü beş maç yorumladık. Beşiktaş maçımız gelmedi ki nasıl gelmediğini biliyorsunuzdur. beşte dört yaptık Cuma günü. Cumartesi günü on maç yorumlamıştık. Sadece Sevilla ve Galatasaray maçlarımız gelmedi. on maçtan sekizinde başarı sağladık. Hem de yüzde sekseninde çift tercihimiz bile geldi. Her zaman diyorum, alternatif kupon yaparsanız kazanırsınız. Tek kuponla tutturmanız çok zor arkadaşlar. Pazar günü risk almıştık. Çok fazla, fazla maç yorumladık. on dörtte on bir yaptık. üç tane maçımız gelmedi. O da Bilbao ve Sociedad maçları. Bir de Barcelona maçı iki sıfırda kaldı ama nasıl iki sıfırda kaldı? Üst olmadı. İzleyenler anlayacaktır. Yine cumartesi pazar bir sürü kupon tutturan arkadaşlarımız oldu. Tebrik ettik kendilerini, ediyoruz da buradan. Pazartesi günü de beş tane maç yorumlamıştık. Alaves, Vallecano hariç beşte dört başarılı olduk. Ha nasıl ama bazı arkadaşlarınız yazıyor tutturamadık. Neden? Mesela Alanya yener dedim ama güvenmiyorsan hani gollü bir maç olabilir. Üst deneyebilirsin alternatifte. Ne bileyim Kasımpaşa yener ama güvenmiyorsan alternatif kuponda üst deneyebilirsin. E Fener maçında da zaten var. Alternatifte de üst oyna demiştik. Şimdi bu üçünü bir araya dik getirip kupon tutturamamak biraz zor yani. Çünkü Alaves'i zaten adı bilemedik diyelim de alternatifin birine koymadığınızı düşünürsek veya Guimares maçı tam dediğimiz gibi oldu. sıfır iki çifte şans, iki üç gol ve sürprizde iki bile deneyin dedik. bir iki aldı mücadeleyi. Yine pazartesi bir sürü kupon tutturan bilen adam kazanıyor. Nasıl yapacağını biliyor. Bilmeyen adam da o önerdiğimiz videomuzu izleyip öğrenebilir arkadaşlar. Yine oldukça sizlerin kazanmanıza yardımcı olabildiğimizi düşünüyoruz. Yüzlerce mesaj aldık çünkü hepinizi teşekkür ediyoruz. Bir like'larınızla bizleri desteklerseniz videoya like'larınızı ve yorumlarınızı esirgemezseniz sevinirim. Bugün için seçtiğimiz maçlar yine güzel program var. Salı günü hemen ilk maçımıza geçelim.
Ee, bu arada videonun sonunda burada benim butonum çıkacak arkadaşlar. Ee, kanala abone olup takip etmeyi unutmayın. Bu tarafta da yönetmenimiz bir kanal açtı. Bizim e, kanalımızın mutfağı ile ilgili burada kamera arkası görüntüler veya çok farklı videolar yayınlayacak sevgili yönetmenimiz. İfşa edecekmiş bizi kamera arkasından. Onun kanalına da abone olup takip ederseniz güzel videolardan faydalanabilirsiniz yine onun kanalından da. İlk maçımız Galatasaray maçı. Yetişebilir misiniz bilmiyorum. Akşam Bolu'yu konuk edecek rövanş mücadelesinde kendi sahasında on dokuz kırk beşte oynanacak mücadele. Fatih Terim yine sahada olacak biliyorsunuz. Transfer görüşmeleri devam ediyor. Boluspor'da ilk maçta güzel mücadele etmişti. Goller de kaçırmıştı. Pozisyona da girmişti. Galatasaray'ın oranı da düşmüş. Evet, Galatasaray belki yine galip gelebilir. Genç oyunculara yer verebilir Fatih Terim. Onlar da kendini göstermek için mücadele edebilir ama ben burada Galatasaray'ın yine iki bir üç bir gibi bir mücadeleyi kazanacağını düşünüyorum. Gollü bir maç bekliyorum. Tercih etmek isteyenler, kuponuna koymak isteyenler bir veya üst tercihinden birini bir kuponuna, biri bir kuponuna ya da sadece bir kuponuna bu tercihlerden birini koyabilirler. Ama tercih etmek istemezseniz de Premier Lig'de de güzel maçlar var. Hemen oraya geçelim. İkinci mücadelemiz dört yüz altı kodlu şey dört yüz on yedi kodlu mücadele. dört yüz altı Galatasaray'ın koduydu. dört yüz on yedi kodlu mücadelede Arsenal kendi evinde Cardiff'i konuk edecek. Tabii ki Arsenal'in bir on gibi bir oranı var. Bu orandan e, tabii ki önermeyeceğiz ama Cardiff'te biliyorsunuz kaybolan Salah e, bayağı bir gündemi meşgul etmişti. E, hala haber alınamadı, futbolcudan bulunamadı bildiğiniz üzere. E, hatta e, teknik direktörleri kırk yıldır futbolun içindeyim fakat benim için açık ara en zor haftaydı diyerek hani moral bozukluklarını söylemiş. Cardiff'in zaten e, ileri uçta maalesef desteğe ihtiyacı var ve bu desteği alamıyor bir türlü. Gol atmakta zorlanabileceğini düşünüyorum ben. Oran yükseltmek için ne yapabiliriz? İlk yarı bir deneyebiliriz. Arsenal'in ilk yarıdan öne geçtiğini, geçeceğini söyleyebiliriz. bir otuz gibi bir oranı var. Onun dışında handikap birin de bir otuz beş gibi bir oranı var. Ben Arsenal'in iki sıfır ya da üç sıfır kazanacağını düşünüyorum. E, Cardiff'in kolay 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 gol atamayacağını düşünüyorum. Zaten Arsenal'in bir mücadeleden sonra da e, yanlış hatırlamıyorsam işte diyorum ya, internet sorunu var. O yüzden her maçı kafamda tam hatırlayamıyorum. City mücadelesi olması lazım. Evet, City deplasmanına gidiyor. O yüzden bu mücadeleden kayıpsız ayrılması lazım. İlk yarıdan işi sıkı tutacaktır. iki sıfır üç sıfır gibi yeneceğini düşünüyorum. Yüksek oranlı sistem kuponlarımızda da iki üç gol tavsiye edebilirim sizlere. iki yirmi beş gibi bir oranı var. Neden olmasın diye düşünüyorum. Ama Cardiff'in de gol atacağını düşünüyorsanız tabii siz bir yirmi beş gibi düşük bir orandan üst deneyebilirsiniz. Ama sağlam bahis olarak ya ilk yarı bir ya handikap bir alınmalı diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız dört yüz on sekiz kodlu mücadele. Fulham kendi evinde Brighton'ı konuk edecek. Fulham'ın da acil puanlara ihtiyacı var. Kendi sahasında zaten puan toplayabilen bir ekip genelde ve bu maçtan sonra City, Liverpool, Manchester United gibi büyük takımları ağırlayacak kendi sahasında. O yüzden bu maçı hedef maç olarak göreceğini düşünüyorum. Brighton evet deplasmanlarda çok etkili olamayabilir ama Fulham karşısında o da etkili gol ayaklarıyla gol bulacaktır diye düşünüyorum. Bu karşılaşmada öne çıkan tercih bana göre bir elli beş oranıyla karşılıklı gol var olacaktır. Yine sürpriz kuponlarımız için bir doksan beş orandan sistem denemesinde yüksek orandan üste tercih edebiliriz ama dediğim gibi öne çıkardığım ilk tercihim benim karşılıklı gol var olacaktır.
Bir sonraki maçımız dört yüz on dokuz kodlu mücadele. Huddersfield kendi evinde Everton'ı konuk edecek. Bu mücadeleye her ne kadar güvenemesem de Everton güzel kadrosunun hakkını veremiyor. Belki teknik direktör sorunundan kaynaklı. Yani gerçek bir santrafor olan Cenk Tosun'u bile ilk on birde oynatmıyor. E, bu ona pahalıya mal olabilir birkaç hafta için. Yani böyle kaliteli bir kadronun bu kadar haftada sadece bu kadar az galibiyet alması başka türlü açıklanamaz. Huddersfield'de e, menajer değiştirdi. Belki alt lige hazırlık yapıyorlar. Genç bir çalıştırıcı getirdi Alman teknik direktör. Ee, ama yine kendi sahasında savaşını verecektir. Belki burada bir gol de bulabilir diye düşünüyorum ben ama karşılaşmada çok fazla gol beklemiyorum. Ee, ilk yarıda özellikle ilk golün geç geleceğini düşünüyorum. Everton galibiyeti her ne kadar bir seksen orandan cazip gibi görünse de ben iki üç gol aralığı diye düşünerek, e, biraz daha sanki işi garantiye alırız gibi düşünüyorum. Daha önceki maçlarına da baktığımız zaman ya da genel performanslarına mücadeleye bir bir ya iki bir Everton kazanır diye düşünüyorum. Hani sürpriz çıksa bile hani, e, iki bir Huddersfield'in yendiğini düşünelim. Yine iki üç gol aralığında kalacaktır. İlk tercihimiz bu olabilir ama sağlam kuponlarınıza koymayabilirsiniz. Alternatif kuponlara koyabilirsiniz. Yine sistem kuponlarında yüksek oranı hedeflediğimiz Huddersfield'in de gol atacağını düşünerek karşılıklı gol var denemesi yapabiliriz. Çok güvendiğim bir mücadele değil. Bir sonraki maçımız dört yüz otuz bir kodlu mücadele. Milan kendi evinde Napoli'yi konuk edecek sevgili arkadaşlar. üç gün önce ligde oynamışlardı ve sıfır sıfır berabere bitmişti mücadele. E, gol pozisyonları da vardı, değerlendiremediler. Şanssız pozisyonlar vardı. Bu İtalya Kupası maçı ve çeyrek final, e, mücadelesi tek maç üzerinden oynanacak. Ben ilk, e, üç gün önceki maçın aksine gollerin geleceğini düşünüyorum. İki takımda da bazı sakatlar var. Ee, yine devam ediyor Milan'daki Biglia'nın, Bonaventura'nın sakatlıkları ve defansta Zapata'nın sakatlığı. Napoli'de çok önemli bir şey yok. Defansta bir tane sakatı var. Ee, bu sefer gollerin geleceğini, sıfır sıfır bitmeyeceğini düşünüyorum. Ben en azından birer gol atacaklardır diye düşünüyorum. Karşılaşmanın bence ideal tercihi karşılıklı gol var olacaktır. bir elli beş gibi de güzel bir oranı var. Bir sonraki maçımız dört yüz otuz yedi kodlu mücadele. Manchester United kendi evinde Burnley'i konuk edecek. Manchester United'ı zaten, e, bayağı güzel gitti. Fikstürü mü acaba kötü? Yani, e, güzel bir fikstürü var. Hep, e, yenebileceği takımlar denk geldi dedik. Ondan mı öyle uzun sürdü dedik ama arada Arsenal ve Tottenham deplasmanlarından da galip gelince artık dedik bu takım isteyince oluyor demek ki. Burnley de yine buna dayanamayacaktır diye düşünüyorum. bir on gibi bir oran var. Tabii ki bunu, e, tavsiye etmeyeceğiz. Oran yeterli diyenler oynayabilirler. Gerek yok yani. Manchester United'dan da bir kaza beklemiyorum. Ben kazanacaktır mücadele. Yine ilk yarı bir ile oran yükseltebiliriz. bir otuz oranla ya da handikap bir tercihiyle Manchester United'ın ben, e, bu mücadeleden üç sıfır üç bir gibi galip geleceğini düşünüyorum. Belki gol de yiyebilir Burnley'de açık futbol oynarsa. O yüzden, e, bir otuz beş orandan üst tercihi de, e, ideal kuponlarımızda değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız dört yüz otuz sekiz kodlu mücadele. Newcastle United kendi evinde Manchester City'yi konuk edecek. Newcastle United'ın da acil puanlara ihtiyacı var. E, ne kadar kapansa da Manchester City'nin o organize atakları karşısında çok fazla dayanamayacaktır diye düşünüyorum. Yine bir sıfır beş orandan Manchester City'ye tabii ki oynayamayacağız ama bu mücadeleye de sanki karşılıklı gollerle üste gidebileceğini düşünüyorum. bir otuz gibi güzel sayılabilecek bir oranı var. Bunu da, e, yine üst tercihiyle, e, değerlendirebiliriz diye düşünüyorum bu mücadeleyi de.
dört yüz kırk bir kodlu mücadele bir sonraki maçımız. Bunu sistem kuponlarına deneyebiliriz. Guingamp kendi evinde Monaco'yu konuk edecek arkadaşlar. Bu mücadelenin yine bir kupa maçı olduğunu söyleyelim. Fransa Lig Kupası yarı final mücadelesi. Guingamp müthiş bir sürpriz yaparak Paris Saint-Germain'i yenerek gelmişti. Buraya hatırlayacaksınız iki birlik galibiyetle tek maç üzerinden oynanıyor bu maçlar. Bu yarı finalde tek maç olacak. Monaco'da penaltılarla, e, eleyip gelmişti buraya. Kimi elemişti? Rennes takımını elemişti. Evet, Monaco'da eksikler devam ediyor maalesef. Can sıkmakta. Orada da biliyorsunuz Thierry Henry gönderildi ama ilginç bir şekilde eski teknik direktörüne geri döndü Monaco. Ee, ne yapmaya çalışıyorlar anlamış değiliz ama bu mücadelede ben Guingamp'ın en azından mağlup olmayacağını düşünüyorum. Sağlam tercih olarak bir sıfır çifte şans denenebileceği gibi sürpriz kuponlarda iki kırk beş gibi bir orandan galibiyeti de denenebilir. Monaco'da çok fazla eksik sakat var. E, yeni teknik direktör demeyelim artık, onun eski teknik direktör, hatta Fabri-, Fabregas'ı almışlardı. Onlar da Fabregas da hani, e, Thierry Henry için geldiğini söylemişti. Muhtemelen onda da bir huzursuzluk olacaktır. Kupa maçı olması da sebebiyle yine böyle bir tercihi kullanabiliriz. bir sıfır çifte şans sağlam gibi görünüyor ama, e, yüksek orandan bir tercihinde sistem kuponlarınıza deneyebilirsiniz. Ve günün son mücadelesi dört yüz kırk üç kodlu mücadele. İspanya Kral Kupası saat yirmi üç otuzda oynanacak. Valencia kendi evinde Getafe'yi konuk edecek arkadaşlar. İlk maçta Getafe kendi evinde bir sıfır kazanmıştı biliyorsunuz. Bunun da e, moraliyle gelecek buraya ve Valencia her ne kadar bastıracak olsa da Getafe çok tehlikeli bir takım biliyorsunuz. Hatta biliyorlar ki bir tane daha gol atsa Valencia'nın moraller tamamen bozulacaktır. Orta sahada, e, eksikleri var bir tane Valencia'nın. Getafe'de de bir tane defansta sakatları var. Çok önemli bir şey olmadığını söyleyelim. Karşılaşmanın ben öyle çok sıfır sıfıra bağlanacağını sanmıyorum. Dediğim gibi Valencia bastırırken Getafe'de gol bulabilir. Valencia gol atınca Getafe'de açılabilir. O yüzden yine iki üç gol idealdir diye düşünüyorum. Karşılaşmanın bir bir ya da iki bir civarında ya da Valencia kazansa bile iki sıfır gibi yeneceğini düşünüyorum. Yani taraf bahsine girmekte, e, kaçınalım arkadaşlar. iki üç gol ideal olacaktır bu mücadelede de. Tıpkı hafta sonu Atletico Madrid karşısında nasıl iki üç gol önermiştik. Atletico Madrid iki sıfır ya da iki bir alabilir demiştik. Cuk oturmuştu, yine iki sıfır kazanmıştı. Yine burada da en kötü bir bir sürprizi çıkar. O yüzden iki üç gol hepsini kapsadığı için bunu da sağlam değil de yan kuponlarınızda, ideal kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi en başta söylediğim videoyu izlemeyen mutlaka izlesin. Bizlere soru soruyorsunuz. Yoğunluktan cevap veremiyorum. O yüzden versem de zaten o videoyu yönlendiriyorum. Ee, like ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Sizler de görüşlerinizi videonun altında paylaşırsanız herkes faydalanmış olur. Kanala abone olup şuradan bizleri zil işaretine basarak takip ederseniz her video yüklendiğinde bildirim almış olursunuz. Böylece video ne zaman diye sormaktan siz de kurtulursunuz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Çarşamba bülteninde görüşmek üzere. Bol şanslar diliyorum. Ee, hoşça kalın.